ML programlarında altın işlemleri temel işlemlerden biridir. Altın işlemlerini genellikle üreticiler, toptancılar ve perakendeciler kullanmaktadır. Toptan ve tek tek barkodlu bir şekilde kullanılabilir. Bu videoda, günlük işlemlerde altın stoklarımıza altın alışını anlatacağım. Stoklarımıza altın alış işlemi yapmak için önce günlük işlemler bölümüne giriyoruz. Firma adı bölümünden firmanın adını yazarak ya da dürbün butonuna tıklayarak, firma kartımızı seçiyoruz. Tarih ve fiş numaramızı kontrol ettikten sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Aşağıda açılan butonlardan, önce altın sonra altın alışı butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede, stok kodu üzerinde Enter tuşuna basıp, altın alışı yapacağımız altın stoğunu seçiyoruz. Miktar bölümüne, altın miktarını yazıyoruz. Birim kısmından alış yapacağımız birimi seçip, birim fiyat kısmına, gramına ödeyeceğimiz tutarın fiyatını yazıyoruz. Açıklamamız var ise yazıyoruz. İşlemi F2 kayıt butonuna tıklayarak ya da klavyeden F2 tuşuna basarak, karşımıza gelen uyarı mesajına da evet seçerek işlemi kayıt ediyoruz. Alış işleminden sonra, altın stok miktarımız artıyor. Nakit stok miktarımız azalıyor.